Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda 41 Fatiha ile ilgili muhteşem bilgiler var.
Getirdiniz yayınımıza.
Şöyle konuya geçmeden önce bütün kardeşlerimizden ricam videomuzu bir beğenelim. Daha fazla kardeşimize de bildirim ulaşsın inşallah. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayınımızı şöyle topluluk bölümünde de bir paylaşalım. Ondan sonra hemen konuya geçeceğiz. Yeni gelen kardeşler hoş geldiniz. Fatiha suresinin birçok fazileti var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Farklı farklı terkipleri var. Farklı farklı okumaları var. Fatiha suresi başlı başına bir şifa duasıdır aynı zamanda. Ve hayat duasıdır. Yani hayatımızda o kadar çok okumamız gereken bir dua ki, çünkü Fatiha suresi aynı zamanda içinde dua ayetleri olduğu için dua olarak da adlandırılıyor. Şimdi bakalım hep beraber Fatiha suresi ile ilgili büyükler neler söylemişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle neler söylemiş, hadis-i şerifler nelerdir? Evet, Fatiha'nın anlamını zaten sizler biliyorsunuz. Şöyle anlamına baktığımız zaman ne kadar manidar bir dua olduğu ortaya çıkıyor. Hamd alemlerin Rabbi, merhametli olan, merhamet eden ve din gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, nimete erdirdiğin kimselerin, gazaba uğramayanların, sapmayanların yoluna eriştir. Amin, amin, amin. Evet, mesela sabahları kalktığımız zaman arkadaşlar, uykudan uyandığımız zaman 7 Fatiha okuyarak güne başlayalım. Eğer bunu yaparsanız eğer o gün bütün işleriniz bereketli olur. İş yeriniz bereketli olur. Kazançlar bereketli olur. Başınıza bela, sıkıntı gelmez Allah'ın izniyle. Fatiha suresi ile sırlara erişilir. Fatiha suresine devam edenler, her gün düzenli bir şekilde devam edenler birçok sırra erişir. Anlayamadığı mevzuları anlamaya başlar. Rabbimiz onun karşısına anlayacağı türden olaylar çıkartır. Arzuladığına hemen kavuşur, şeref ve makama erer. Bu dünyada şeref ve makam sahibi olur. Fatiha suresine devam edenler. Fakirlik, kötülük ve korkulardan emin olur. Dünya ve ahiret saadetine kavuşur. Fatiha suresini hem okuyanlar hem de yaşayanlar, yani manasını düşünerek tefekkür edenler ve hayatında da Fatiha suresinin etkisini gösterenler. Fatiha suresinin O içinde gizli olan dualara göre bir yaşam ortaya koyanlar dünya ve ahiret saadetine kavuşurlar. Fatiha suresinde 1000 zahir yani görünen, 1000 de batın yani gizli olan, görünmeyen toplam 2000 hassa vardır. Yani hususi durumlar vardır. Toplam 2000 adet. Ayet sayısı 7'dir. Fatiha 25 kelimedir. Kimi alimlere göre 123, kimine göre 125, bazı alim ve Allah dostlarına göre ise 130 harftir. Hasta üzerine 41 Fatiha okunursa hasta biiznillah, Allah'ın izniyle şifaya kavuşur denmektedir. Eski dönemlerde insanlar 41 Fatiha okuyorlardı hastaların üzerine. Tabi şimdi bunu okurken bütün benliğimizle odaklanarak abdestimiz tam olarak niyetimizde en ufak bir çıkar gözetmeyerek okursak tabii ki şifa olur. Ama şimdi günümüzde insanlar para karşılığında okuyor çoğusu. Çoğusu abdestsiz okuyor, iş olsun diye okuyor. Sonra şifaya kavuşamıyoruz gibi gibi bir sürü sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şimdi geldik asıl konuya. Her gün sabah namazının sünnetiyle farzı arasında 41 defa Fatiha okuyan kişi makam ve mevki sahibi olur. Fakirlik görmez, hastaysa şifa, zayıfsa kuvvet bulur. Emniyet içinde bulunur, kısırsa çocuğu olur, izzet ve şeref elde eder. Bu dünyada. Bunlar bu dünya için geçerli. Bakın her gün aksatmadan sabah namazının farzı ile sünneti arasında 41 defa Fatiha okuyan kişi makam ve mevki sahibi olur. Fakirlik görmez, hastaysa şifa, zayıfsa kuvvet bulur. Emniyet içinde bulunur, yani güven içerisinde yaşar bu dünyada. Kısırsa çocuğu olur ve izzet ve şeref kazanır bu dünyada. Muhteşem bir fazileti var bakın. Her gün sabah namazının sünnetiyle farzı arasında yapılacak bu tabi. Yani bunu aksatmadan devam edebilenlere helal olsun. Bunu yapın arkadaşlar. Hayatınızda bir takım iyileşmeler, güzelleşmeler göreceksiniz kısa zaman içerisinde. Muhtemelen buna 41 defa okumaya 40 gün devam edildiği takdirde, yani bir şeye 40 gün devam edildiği zaman eski hayattan eser kalmaz derler.
Şimdi biz başlıyoruz mesela bir gün iki gün yapıyoruz. Hop üçüncü günü sabah namazında kalkamadık, kaçırdık. Veya geç kalktık. İşte 41 adet okuyacak zaman kalmadı. İşte bunun gibi buna benzer sıkıntılar oluyor. O yüzden devam ettiremiyoruz bazı şeyleri. Devam ettiremediğimiz için de olmuyor. Şimdi mesela eski dönemde yaşayan evliyalar tam 40 gün çile çekerlermiş. 40 gün çilesi meşhurdur. Yani evliyalıkta bazı mertebeleri aşabilmek için, o mertebelere ulaşabilmek için Allah dostları Allah'la baş başa kalmak için inzivaya çekilirler ve 40 gün dünyayla irtibatını keserlermiş. Ve 40 günün sonunda da o arzu ettiği bütün merhalelere, makamlara, mertebelere ulaşırmış. Şimdi biz de aynı şekilde şöyle düşünün. Mesela hayatınızda bir sürü sıkıntı var, bir sürü dert var, tasa, keder, başımız sıkıntıdan kurtulmuyor. Mesela buna başlayalım. Sabah namazının sünnetiyle farzı arasında her gün 41 defa Fatiha okumaya başlayalım. Yani bir niyet edelim. 40 gün bir devam edelim. Bakalım neler olacak. Her farz namazlarının ardından 7 Fatiha okuyan kişiye hayır kapıları açılır. Bakın bu daha kolay. Her farz namazının ardından 7 defa Fatiha suresi okuyacaksınız ve hayır kapıları açılır deniyor Allah'ın izniyle. 25 Estağfurullah, 11 İhlas, 7 Fatiha, 33 Salatü Selam okuyup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, evliyanın, ashab-ı kiramın ruhlarına hediye edip onların hürmetine şifa isteyen kişiye Allah-u Teala şifasını verir buyuruluyor. Bakın 25 Estağfirullah, 11 İhlas, 7 Fatiha, 33 de Salatü Selam okuyup, yani Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed okuyup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, evliyalara ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına, ruhlarına hediye edip onların hürmetine şifa isteyen kişiye Allahü Teala şifasını verir.
Yani burada arkadaşlar istediğimiz merci Yüce Rabbimizdir. Burayı karıştırmayalım bakın. Burada 25 Estağfirullah, 11 İhlas, 7 Fatiha, 33 Salatü Selam okunacak ve bu okuduklarımız Peygamber Efendimiz başta mübarek ruhu şeriflerine gönderiyoruz. Evliyaların ve ashab-ı kiramın ruhlarına hediye ediyoruz. Ondan sonra Yüce Rabbimize diyoruz ki Ya Rabbi, başta Peygamber Efendimiz, onun arkadaşları ve bütün evliyaların hürmetine. Niye hürmetine diyoruz? Çünkü Peygamber Efendimizin Yüce Rabbimiz katında büyük hatrı var. Büyük lütfu var. Yani seçilmiş bu dünyaya İslamiyet'i yaymak için Yüce Rabbimiz onu seçmiş. Yani onu önemsemiş. O yüzden Allah katında bir hatrı var Resulullah Efendimizin. İşte o hatrı hürmetine Ya Rabbi, işte evliyaların da aynı şekilde Allah-u Teala katında hatrı var. Çünkü onlar bu dünyadan vazgeçip Yüce Rabbimize tamamıyla gönülden bağlanmışlar. Bu dünyada ölmeden önce ölmüşler. Onların hatırına Ya Rabbi, onların hürmetine senden şifa istiyoruz Allah'ım. Hani bu normal hayatta bile deriz ya, ya şu kişinin hatırı için bir işimizi hallediver ya. Bu dünyada deriz ya mesela bir işimizi çözmeye çalışırken mesela tanıdık biri olduğu zaman ya şu abinin selamı var, o gönderdi beni. İşimiz şu işi bir hallediver falan dedim mi ne oluyor? Hemen tık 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 işler halloluyor. Hemen yardımcı oluyor. İşte burada da o yücelerin hatrına, hürmetine ya Rabbi şifa ver dediğimizde diyor, İnşallah şifaya kavuşur deniyor arkadaşlar. Farz namazları arkasından 20 defa Fatiha okuyanlar rızkı genişler deniyor, durumu düzelir, iç alemi nurlanır. Farz namazlarının arkasından 20 kere Fatiha suresi okumaya devam edenler rızkı genişler, durumu düzelir, iç alemi nurlanır. Bunlara tabi devam etmek lazım. Hani bir gün, iki gün ne olmaz bu işler arkadaşlar. Hayatımız boyunca devam edeceğiz. Her namazın sonunda okuyabilenler 7 Fatiha suresi okusunlar. Buna devam edenler hayır kapıları açılır deniyor. Ama 20 Fatiha okuyanlar rızkı genişler, durumu düzelir, iç alemin nurlanır deniyor.
Büyük yine 4 imamdan Fatiha suresi dinleyin şeklinde bir başlık var. Sabah namazından sonra 30, öğle namazı sonrası 25, ikindi namazı sonrası 20, akşam namazı sonrası 15, yatsı namazı sonrası 10 defa Fatiha suresi okunur. Toplam 100'e ulaşılır. Buna devam eden kişiye Allahü Teala her istediğini verir. Allah Allah. Bakın sabah 30, sabah namazından sonra 30, öğle namazından sonra 25, ikinden sonra 20, akşamdan sonra 15 ve yatsıdan sonra 10 defa. Buna devam ettiğiniz zaman Allah'ın izniyle diyor, Allah-u Teala bütün muratlarınızı, bütün isteklerinizi, arzularınızı verir. Farz namazları ardından 100 Fatiha okuyan maksat ve arzusuna hemen kavuşur. Tez zamanda kavuşur. Sabah namazının sonunda 125 Fatiha okuyan istediği şeyi elde eder deniyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem faziletler var gerçekten. İnşallah buna devam edelim. Özellikle sabah namazının farzı ile sünneti arasında 41 defa Fatiha okumaya devam edenler Allah'ın izniyle kısa zamanda hayatındaki o sıkıntıların birer birer döküldüğünü, azaldığını göreceksiniz. Şimdi Instagram'dan bazı kardeşler bir sürü yazıyorlar. İşte hocam şu sıkıntım var, bu sıkıntım var falan filan. Tek tek cevap vermeye çalışıyorum gerçi ama şimdi bu videoyu mutlaka gönderin çevrenizdeki herkese. Özellikle şuna sabah namazının farzı ile sünneti arasında 41 defa Fatiha okumaya bir devam edilsin arkadaşlar. Bin bir çeşit sıkıntıya fayda sağlar ve 40 gün devam edildiği takdirde de Allah'ın izniyle göreceksiniz. Çok çok büyük bir değişim yaşamış olacaksınız. Yaşamaya başlayacaksınız Allah'ın izniyle. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yine akşam saat 11-12 civarında farklı bir yayın yaparız. Yayına katıldığınız için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.